Yeni sezonun iddialı yapımlarından olan Bambaşka Biri, rakipleri arasından öne çıkmayı başardı. Dizinin başrollerinde daha önce partner olan Burak Deniz ve Hande Erçel yer alıyor. Senaryosuyla dikkat çekmeyi başaran dizi, ünlü bir savcı ve iki kişilikli bir adamın hikayesini konu alıyor. Peki kadroda yer alan oyuncuların özel hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Aslı Orcan. Dizide Nüket rolünü canlandıran oyuncu, kariyerine dansçılık yaparak adım attı. Aslen Aydınlı olan oyuncu, ilk olarak Kaybolan Yıllar dizisinde yer alarak tanındı. Ardından bir dönemin fenomen dizilerinden olan Medcezir'de rol alarak ünü geniş kitlelere yayıldı. Başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, 2014 yılında meslektaşı Yetkin Dikincilerle nikah masasına oturmuştur. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam eden çiftin Lal isminde bir kızları vardır. Tahir karakteri. Gerçek adı Uğur Uzunel. 12 Kasım 1988 yılında İzmir'de doğdu. İlkokul 2. sınıftan itibaren tiyatro oyunlarında yer almaya başladı. Yetenekli oyuncunun ün kazanması ise Masumlar Apartmanı dizisindeki Esat rolüyle oldu. Özel hayatını paylaşmayı pek sevmeyen Uğur Uzunel, en son kendisi gibi oyuncu olan Beril Pozam'la aşk yaşıyordu.
Dizinin sedefi Gonca Vuslateri. Aslen Bursalı olan oyuncu, Büyük Buluşma dizisinde farklı farklı rollerde oynadı. Yer aldığı Küçük Sırlar dizisiyle de ün kazandı. Güzel oyuncunun aşk hayatına gelirsek, 2015 yılında ünlü ses editörü Edip Burak Erdoğan'la evlendi. 3 yıl süren bu evlilik 2018 yılında sonlandı. Başarılı oyuncu şimdilerde ise gazeteci Özgür Mumcu'yla aşk yaşıyor. Gökhan karakteri. Gerçek adı Bahadır Vatanoğlu. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitim alan oyuncu, ilk televizyon deneyimini Sırlar Kapısı dizisiyle yaşamıştır. Dizilerin yanı sıra sinema filmleri ve tiyatro oyunlarında da rol alıyor. Başarılı oyuncu 2016 yılında sevgilisi Gizem Derebaşı'yla nikah masasına oturdu. Şimdilerde dolu dizgin devam eden bu evlilikten çiftin Doğa isminde bir kızları vardır. Polen Emre Tetik. Üniversitede radyo televizyon bölümünde eğitim alan yetenekli oyuncu, tiyatro sahnesinde yer alarak kariyerine adım attı. İlk ekran deneyimini ise Bir Zamanlar Çukurova dizisiyle yaşamıştır. Güzel oyuncu 2022 yılında voleybolcu sevgilisi Mert Tetik'le evlendi. İkilinin mutlulukları paylaştıkları fotoğraflara böyle yansıyor.
Dizinin Kenan'ı Burak Deniz. 17 Şubat 1991 yılında İzmit'te dünyaya geldi. Kameralar karşısına ilk kez 2011 yılında Kolej Günlüğü dizisiyle geçti. Burak Deniz'in ün kazanması ise Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle oldu. Hatta bu dizinin setinde tanıştığı Büşra Develi ile 3 yıldan uzun bir süre aşk yaşadı. Başarılı oyuncuya geniş bir hayran kitlesi kazandıran proje ise Hande Erçel'le başrolünü paylaştığı Aşk Laftan Anlamaz dizisi oldu. Bu dizinin ardından Bizim Hikaye, Maraşlı gibi başarılı yapımlarda yer aldı. En son manken Didem Soydan'la aşk yaşayan Burak Deniz'in bu birlikteliği bir dargın bir barışık devam ediyordu. Başarılı oyuncunun adı bu yakınlardaysa meslektaşı Bestemsu Özdemir'le anılmaya başladı. Turan karakteri. Gerçek adı Cem Davran. Daha 12 yaşındayken çocuk tiyatrosunda sanat hayatına başladı. 1993 yılında ilk kez televizyon ekranlarında yer almaya başlayan Cem Davran, Ruhsar dizisiyle ün kazandı. Başarılı oyuncu dizi ve sinema filmlerinin yanı sıra tiyatro oyunlarında da sahne almaktadır. Cem Davran'ın aşk hayatına gelirsek, 1989 yılından beri Hilal Davran'la mutlu bir evliliği vardır. Ünlü oyuncu Ali ve Hürcan isminde iki erkek çocuk babasıdır.
Dizinin Leyla'sı Hande Erçel. 24 Kasım 1993 yılında Balıkesir Bandırma'da dünyaya geldi. Miss Civilization of the World yarışmasına katılıp Azerbaycan'da düzenlenen bu yarışmada ikinci oldu. Yarışmanın ardından Güneşin Kızları dizisinde Tolga Sarıtaş'la birlikte başrolü paylaşarak geniş kitlelerce tanınmayı başardı. Ardından Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle büyük bir hayran kitlesi edindi. Yalnız Türkiye'de değil, yurt dışında da hayran kitlesi olan Hande Erçel, markaların aranan reklam yüzü haline geldi. Özel hayatıyla da çok konuşulan güzel oyuncu, Kerem Bursin, Murat Dalkılıç, Kaan Yıldırım gibi ünlü isimlerle yaşadığı aşkla çok konuşulmuştu. Ünlü oyuncu şimdilerde merhum iş insanı Hacı Sabancı'nın torunu Hakan Sabancı ile aşk yaşıyor. Söylenene göre sosyetik playboy Hakan aylarca Hande Erçel'in peşinden koşmuş, ben öyle gizli saklı ilişki yaşayamam diyen ünlü oyuncuysa masaya şartlarını koyarak Hakan Sabancı'ya kabul ettirmiş. Çiftin aşkları şimdilerde hem magazin hem de Hande Erçel'in hayranları tarafından çok konuşuluyor. Bu birlikteliğin evliliğe gidip gitmeyeceği merak ediliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda dizi ve oyuncularla ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.